Oo! Oy! Oy! Anam! Oy! En azından bu sefer balçıklı zıp zıp zıplıyorum. Ah! Ah! Hoş geldiniz Yenilmez ailesi. Ben Yenilmez Pro Hakan. Ah! Arkadaşlar, bir önceki videomda biliyorsunuz ki Yenilmez Pro Brian ile savaştım. Ondan sonra da e, bir çukura atladım ve yine başka bir yere geldim. Arkadaşlar bu ne? Olamaz. Köylüler. Demir golemler. Hayır. Olamaz. Hayır, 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 hayır. Bunlar öldü mü? Olamaz. Ölmüşler. Hayır. Yenilmez ailesi nasıl oldu bu ya? Nasıl ölebildiler? Böyle bir şey yapsa yapsa o Herobrine bozuntuları yapar. Ulan Herobrine. Tamam bana karşı düşmansın ama ne istedin bunca masum insandan? Ne istedin ya? Ne istedin? Ne suçu vardı bu masum insanların be? Aslında bu işin gerçek suçlusu sensin. Ha? Kim konuştu? Ha? Ha? Herobrine. Ta kendisi. <laughs> Bak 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 bak. Ekibi de toplamış. Entity üç yüz üç, Dirt Lord, Null ve Yenilmez Pro Brian. Her zamanki gibi. Kesinlikle. Ulan tamam. Bana karşı düşmansınız. Ben de size karşı düşmanım da. Bunca masum insandan ne istediniz? Ne istediniz onlardan? Aslında onlara asıl acıyı çektiren sensin. Ne? Ne demek benim? Ne saçmalıyorsunuz lan siz? Sen her şey senin buraya ilk geldiğin zaman başladı. O zamanlar sen yalnızca sıradan çaylak bir oyuncunun tekiydin. Sadece yapılar yapan ve ayrıca challenge'lar yapan sıradan bir oyuncuydun. Ama senin başka oyunlardaki savaşların ve her zaman zorlu geçen mücadelelerin sürekli başarıyla sonuçlanması ve üstüne de bu özel savaş yeteneklerini de Minecraft'ta konuşturman Ve ayrıca da savaşmakla birlikte yüzlerce masum insanın hayatını kurtarmanla güçlü bir savaşçı olarak seçildin. Ama aslında sıradan bir çaylak oyuncunun tekiydin o kadar. Eğer ki sen bu dünyalara gelmeseydin ve her türlü maceralara çıkmasaydın biz sana karşı düşman olmayacaktık. Sana karşı düşman olmamızla birlikte bu insanlar acı çekti. Kısacası herkes senin yüzünden acı çekmiş oldu Yenilmez Pro. Hayır, yalan söylüyorsunuz. Eğer ki benim, benim sinirimi bozmayı amaçlıyorsanız belki bunu başardınız. Ancak bu kadarı yeter artık. Eğer istersen seni geçmişe gönderelim. O zaman herkesin çektiği acıları görürsün. Hem bana karşı başarısız oluyorsunuz hem de küstahça karşıma geçip bana, bana iftira atıyorsunuz. Hayır Yenilmez Pro. İftirayı atan biz değiliz. Sen yalnızca adaleti sağlamak için savaşıyorsun. Ama diğer insanları da kurtar, kurtardıkça kendini canavar değilmişsin gibi görüyorsun. Bu durumda asıl başarısız olan sensin. Öyle değil mi Yenilmez Pro? Beni sinirlendirmeyin. Ulan var ya Herobrine, bu iş burada bitecek. Hepinizi yok edeceğim. Ha, beyler bunlar nereden çıktı? Vallahi kim nereden çıktılar ya bunlar? Kim nereden çıktı? Ne oluyor? <gasps> Lan! O abo! Yenilmez az şuna bakın. Steve! Ezilmez Pro Mert, kuzenim. Eski versiyonum Alex. Aa! Edindiğim bütün arkadaşlarım. Polat Alemdarlar. G T A beşliler. Oho, Bobby, Kevin, Sonic, Wednesday. Abo! Arkadaşlar! Bütün ekip gelmiş. Tüm herkes gelmiş ve ulan Herobrine şimdi bittin sen. Bittin bittin. Aa, bu iş burada bitmedi. Bitti bitti. Görüşeceğiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar hazır mıyız savaşa? Hazırız Hakan. Hazırız. Evet hazırız. Aynen hazırız. Kimse bizim kahramanımızla böyle konuşamaz. Şimdi bitti sizin işiniz. Hadi bakalım aslanlarım. Bitirelim şu işi. Allah arkadaşlar savaş başladı. Abo! Savaşa bakın. Heh. Hop al sana. Hop al sana. Anam arkadaşlar çok fazla, sayıları çok fazla. Abo. Ama olsun, sayılarının fazla olması beni durduramayacak. Abo arkadaşlar şu sayıya bakın. Gel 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 gel. Hop. Hop hop hop. Tamam biri gitti. Hop siz de gideceksiniz. Al sana. Abo. Arkadaşlar. <laughs> Hepsi manyak gibi. Ne? Bu da gitti. Hop sen de gittin. Tamamdır.
Ne oldu? Çoğu gitti mi? Aha arkadaşlar. Şu anda düşmanlarıma saldırıyorlar. Saldırın saldırın. Evet. Şimdi gelelim konumuza. Şimdi siz beşiniz ordusuz kaldınız. Bizim gibi güçlü bir çeteye karşı hiçbir şekilde şansınız yok. Ama bu savaş siz beşinizle benim ara- aramda. O yüzden bu savaşı bugün bitiriyoruz. Hadi bakalım. Savaş başlasın. Arkadaşlar, siz köylülere bakar olun. Burası şimdi karışacak. Ba yo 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 sakın ya öyle bir şey bilmeme. Biz de savaşalım seninle. Hayır, olmaz. Eğer ki savaşa müdahale ederseniz onlarla aramda hiçbir fark kalmayacak. Yani onlarla aramda hiçbir fark olmayacak. Bu maç, bu savaş onlarla benim aramda arkadaşlar. O yüzden bu savaş onlarla benim aramda bitecek. Siz geride kalın. Tamam mı? Hadi bakalım. İlk hanginiz benim kurbanım olmak ister bakalım. Heh. Kusura bakma da Hakan, hiç kimse sana yenilmeyecek. Öyle mi? O zaman gelin bakayım. Hop gel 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 gel. Hop hepiniz topluca gelin. Hop. Sen de gel. Sen de gel. Anam. Allah arkadaşlar. Bunlar epey bana bir sinirlenmiş ha. Gel buraya yenilmez bro. Asıl siz gelin lan buraya. Hop al sana. Hop alın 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 alın. Allah arkadaşlar. Allah aşağı düştüm. Aşağı düştüm. Dur dur. Hop al sana. Hop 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 al sana. Hop abo abo abo. Abo arkadaşlar. Bunlar bana epey bir sinirlenmişe benziyor. Ne oldu sen de? Boşta mı kaldın? Anam. Arkadaşlar. Ellerindeki silahlar epey fazla vuruyor ama asla vazgeçmeyeceğim. Hop. Hop. Al sana. Al lan al al al. Ne oldu lan, yenilmez Pro Brian nerede? Hop. Hop. Abo arkadaşlar çok fazlalar. Kaç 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 kaç. Çok fazlalar arkadaşlar. Abo arkadaşlar bunlar epey sinirli ha. Gel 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 gel. Hop al sana. Hop. Arkadaşlar hem bunların ellerindeki silahlar epey fazla vuruyor. Hem de A- alın lan. Hop. Hop işte bu. Hop yürü git. Abo abo kaç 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 kaç. Anam. Yeter lan. Siz de ne manyak çıktınız arkadaş. Yürü git bas geri. Geri bas. Hop hop.
Al sana. Al sana. Hop. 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 Yürüyün. Yürüyün gidin lan. Abo. Hop işte. Tam da oltam, oltamlık bir yere düştünüz. Hop. Hop. Al sana. Al sana. Heh. Alın size, alın. Gelin yaklaşın. Hop. Ah, gel buraya yenilmez pro. Hop. Hı. Hop. Hop. Ne oldu? Yaklaşamıyorsunuz değil mi? Aa, aa, aa. Al sana. Aa, aa. Ah. Sen de geri bas Herobrine. Aa, aa. Vurma. Aa. Aa. Ah. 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 Aa. Entity üç yüz üç. Ya Entity üç yüz üç gitti. Sıra sende Herobrine. Hop. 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 Al sana. Ah. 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 Normalde en çok hedef diktiğim düşmanımın bu böyle en son değil de ortalarda bir yerde öldürmek birazcık saçma geliyor bana. Aa, hatta gel vur. Tamam artık sudan çık, gel gel. Gel peşimden dolan. Gel sudan çık da. Sudan çık artık, yeteri kadar ıslandın orada. Bak, gel buraya. Hadi gelsene Herobrine. Seni mi bekleyeceğim ben burada? Gel, gelemez ki. Beni yenemiyor ki. Oh, gel buraya. Hop. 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 Al sana. Hop. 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 Hı, İşte bu. Arkadaşlar Herobrine de gitti. Şimdi geriye Null, Death Lord, yenilmez Herobrine kaldı. Hop, ben geri geldim. Gel gel gel. Gel geri bas lan. Yürü git. Hop hop. Allah. Yenilmez var şöyle. Tamamdır. Gel gel. Ulan birimizle savaşınca niye, öbürü niye kaçıyor? Gelin peşimden şöyle koş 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 koş. Yakalayabiliyorsunuz yakalayın.
Hop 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 hop. <laughs> Ne oldu? Ok yağmuru. Sever misiniz? Ok yağmuru mis gibi. Hop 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 hop. Hop hop. Al sana. Hop geri basın. Hop geri basın. Tamamdır. Hop. Hop. Hoppala. Hop Allah. Gel gel gel. Hoppala. Hop. Gel gel. <laughs> Ah, yenilmez pro. Çok sinir bozucusun ha. Gel gel. Aynen. Sinir bozucu ve kurnaz ve aynı zamanda o kadar güçlü bir savaşçıyım değil mi? Beni övmene bayıldım yenilmez pro Brian. Beni ilk defa övüyorsun. Aa, beni sinirlendirme, gel buraya. Yok ya, gelmeyeceğim. Al sana. Gel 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 gel. Hop. Sıkıyorsa bana yaklaşın. Hop. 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 Allah. Kalkanımı da açamıyorsunuz oğlum. Doğru düzgün savaşamıyorsunuz bile. Düzgün konuş bizimle. Yenilmez Pro Brian, doğru düzgün saldır şuna. Sanki sen doğru düzgün saldırıyorsun Deadlock. Sen doğru düzgün saldırasın. Ben mızrakla vuruyorum. Mızrakla bile vurmanız bir şey değiştirmez oğlum. Hop hop. Nul nerede lan? Nul! Aha Nul. Gel lan. Sen benden niye korkuyorsun lan? Korkmuyor musun lan? Madem korkmuyorsun ne diye kaçıp duruyorsun? Gel gel. Gel gel peşimden gel de yenilmez Pro Brian ile seni bir arada geberteyim hele. Hop beni unuttun anlaşılan. Gel gel peşimden gel. Gel bili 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 gel bili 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 bili. Hop gel, gelin peşimden, gelin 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 gelin. Hop hop. Yenilmez Pro yardım edelim mi? Hayır gerek yok yardıma filan. Yardıma ihtiyacım yok. Bu mücadele onlarla benim aramda dedim size. Siz karışmayın. Gel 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 gel. Heh. Ne? Lan Nul nereye kaçıyorsun? Gel buraya Nul. Arkadaşlar Nul korkak çıktı ya. Sen bir buraya gel bakayım. Hop hop. Hop al sana. Hop.
Tamamdır. Hop gel bak. Hop. Hop. Tamamdır. Al sana. Ha. Bizim gibi savaşçıları yenemezsiniz. Hop hop. Hop. Al. Ne? Hop al sana. Heh. Yalnız demir kılıç karşısında zümrüt kılıç kılıç hiçbir şeye denk olamıyor yalnız Nul. Bunu fark edememen gerçekten çok fena bir şey ya. Hiç fark edememişsin. Gel buraya. Sen bana kör mü demek istiyorsun? Aynen onu diyorum Nulcuğum. Sen tam bir körsün. Hop al sana. Hop. Aa, aa. Atma şu okları bana. Atma. Atacağım sana ne? Hop. Hop. Haha. Oh, gel buraya. Atma şu okları bana, atma. Sen de ne duruyorsun lan? Saldır şuna Nul. Tüm herkes öldü. Bir tek biz kaldık. Çabuk saldır şuna. Zaten saldırıyorum da bu çocuk fena bir şey. Çok teşekkür ederim Nul. Ama fena bir şey falan kabul etmiyorum. Güçlü bir savaşçıyım değil mi? Ne? İşte bu. Nul da gitti. Hayır. Seninle tek kaldım. Seni tek başıma yenerim. O eziklere ihtiyacım yok. Heh. Çok yakında sen de onlarla aynı kaderi paylaşacaksın Yenilmez Pro Brian. Ha, merak etme, sen de çok yakında onlarla aynı yere gideceksin. Kes sesini. Asıl, asıl sen kes sesini. Hatta buradan eşittir. Gel. Ben de sana mızrakla dolarım şöyle. Al sana. Al. Na. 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 Hop. İşte bu. Hop al sana. Gerçek yenilmez pro her zaman kazanacak yenilmez pro Brian. Bunu unutma. Gerçek olan yenilmez pro kazanacak. Gerçek yenilmez ailesi kazanacak. Gel buraya. Hop. Hop al sana. İşte bu. İşte bu. Hop. Bu ne hız böyle? Yavaş ol. Atma şu okları bana. Atacağım sana ne? Boing boing al sana. Aa, aa, atma atma. Atacağım ki, atacağım ki. Canının çoğunu indirdim ha. Sen hala beni öldüremedin. Aa, yanıma yaklaşmamana müsaade etmiyorsun ki öldüreyim. Hop. Ha. Ne?
Ay, aa, gel buraya. Sen buraya gelmeden önce her şey gayet yolundaydı yenilmez Pro. He he tabi tabi. Asıl siz yokken hayat gayet normaldi yenilmez Pro Brian. Aynen. Geçmişimde sıradandım ama artık sıradanlığım falan yok. Artık bu dünyalara zarar vermenize müsaade etmeyeceğim. Çünkü bu dünyadaki tüm herkes özgürce yaşayacak. Herkes özgürce yaşayacak. Hayatta kalacak. Ah. Heh. Heh. Buna asla müsaade etmeyeceğim Naka. Böyle bir şey asla müsaade etmeyeceğim. Anam arkadaşlar oklarım da bitmiş. Heh. Ama olsun, yakından da dövüşürüm seninle. Heh. Al sana. Ah, la, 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 la. Eh. Al sana. Allah. Senden korkum yok yenilmez Pro Brian. Senden korkan senin gibi olsun ha. Al sana. Gerçek yenilmez Pro kazanacak yenilmez Pro Brian. Bunu aklından çıkartma. Aa, gel buraya. Ne? Gel buraya. Asıl sen gel. Gel peşimden. Gel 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 gel. Gel bakayım arkamdan. Gel, ne kadar hızlı koşabiliyorsun. Ah, gel buraya. Kaçma. Heh, gel gel gel. Heh. Ne ne ne. Hop al sana. Ne? Gel bakalım gel. Asla vazgeçmeyeceğim. Ah, ne? Ne? Bakın şimdi nasıl yeniyorum ben bunu. Gel buraya. Kaybedeceksin. Kazanan ben olacağım Hakan. Heh, sen bu kadarcık canla hiçbir şeyi kazanamazsın oğlum. Bu dünyadaki herkesi serbest bırakacaksın. Herkes barış ve özgürlük içinde yaşayacak. Aa! <laughs> İşte bu kadar. Masum insanlarla uğraşırsam böyle olur işte yenilmez Pro Brian. Arkadaşlar nasıl yendim ama gördünüz mü? Gördük gördük, helal olsun sana. Teşekkürler Ezilmez Pro. Bu arada siz olmadan o orduyu da aslında yenerdim de yardımınız için çok sağ olun. Ne demek, dostumuzun hep yanındayız. Kesinlikle kardeşim. Her zaman yanındayız. Her zaman yanındayız. Bunu asla unutma. Sen bizim kahramanımızdın. Biz de o yüzden sana yardım ettik.
Çok teşekkürler. Polat, Polat. Yardımların için teşekkürler. Sağ olasın aslanım. Senin iyiliğin karşılıksız kalmadı. Biz de sana iyilik yapmış olduk. Değerimizi bil. <laughs> Biliyorum zaten. G T A beşliler. Tekrardan hoş geldiniz bu arada Minecraft'ta da. Siz nasıl geldiniz ya? Nasıl olacak? Kara büyücünün sihirli değneğini aldık geldik. Ha, gelebildiniz. Evet, tamam o zaman. Ha. Yardımınız için çok sağ olun. Üçünüze de teşekkür ederim. Bir şey değil, ne demek? Bize her, bize yardım edeni ne her zaman yardım ederiz. Bence de. Kesinlikle. Sağ olun, teşekkürler. Arkadaşlar size de çok teşekkür ederim. Bobby, Kevin, Wednesday, Sonic. Dördünüze de çok teşekkür ederim. Bir şey değil, ne demek? Sen bizim hayatımızı kurtarmıştın. Biz de o yüzden senin hayatını kurtardık. Biz sana yardım ettik tabii ki. Beraber başardık. Birlikte kazandık. Kesinlikle. Hepinize çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki Herobrine'ler bana tuzak kurdu ve beni başka boyutlara ışınlaya ışınlaya farklı yaratıklarla savaştırdılar. Ama çoğu kişiyi de kurtardık. Kurtardıklarımız da arkadaşlarımız da bize yardımcı oldular ve hepsini yendik arkadaşlar. Artık hiçbir Herobrine falan kalmadı. Normal hayatımıza dönebileceğiz. Şimdiden tabii biz siz de yardım ettiğiniz için çok sağ olun. Hep benim yanımdaydınız elime sağlık. Sizlere çok teşekkür ederim. Yanımda olduğunuz için çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.